Merhaba arkadaşlar, örgümüzün ikinci bölümündeyiz. Kısmet olursa bilmiş olduğunuz gibi birinci bölümde ne yapmıştık? 26 ilmeğimizi tamamlayıp bir sıra arka sıradan ördükten sonra ön sıraya tekrardan gelmiştik. Şimdi modelimizin kurulum aşamasındayız. Kurulum aşamasında da yapacağımız işlem aslında çok çok basit. Her zamanki gibi ne yapıyoruz? Yan patlarımızda ilk 3 ilmeği örmeden alıyoruz. Burayı sıkı tutmayı unutmayın. Çok bol durursa hoş olmuyor çünkü. Bir tane ters ilmeğimiz var. Hemen ipimizin yönünü değiştiriyoruz. Bir tane düz ilmeğimiz, bir tane ters ilmeğimiz. Devamında bir tane düz ilmeğimiz, bir tane ters ilmeğimiz, 3 tane düz ilmeğimiz var. Bu 3 düz ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi aktarıyoruz ve ayracımızı bu tarafa çekiyoruz. Şimdi bizim ön patta aslında işimiz bitmiş durumda. Şimdi yapacağımız işlem hemen bir ilmek atmak ve daha sonrasında bir tane gizli arttırma yapmak. Şimdi bu modelde birden fazla arttırma tekniği var. Bunlardan bir tanesi gizli arttırma. Onu da böyle parmağımızı dolayarak yapıyoruz. Bir tane gizli arttırmayımızı yaptık. Hemen ayraçtan yardım alıyorum. Çünkü aslında burası bizim ön, yani hırkamızın önünü oluşturan yer olduğundan dolayı ne yapıyoruz? Ayırmış oluyoruz. Daha sonrasından iki tane düz ilmek çalışıyoruz. 1 ve 2. Burası da bizim önle kolun ayrıldığı bölüm oluyor. O yüzden şimdi ilk sıraya mahsus olmak üzere ne yapıyoruz? Bir tane ajurlu artış yapıyoruz. Ajurlu artışımızı da şu şekilde bakın. Şişimin üstüne dolayarak yapacağım. Ve hemen ne yapıyorum? İki tane ilmeği aynı anda kesip tekrardan bir ajur artışı yapıyorum. Şimdi tekrardan ayracımı alıyorum. Çünkü kol kısmı bitti. Arka bedene geçmeden evvelki ayrım bölümünü yapacağım için iki tane düz ilmek çalışıyorum. 2 düz ilmeğimi çalıştım. Şimdi arka bedeni çalışacağımdan dolayı hemen bir tane gizli arttırma yapıyorum. Bakın. Gizli arttırmamı yaptım parmağımın üstüne dolayarak. Şimdi arka bölüm için 2 düz ilmeğim var. Ördüm. Bir tane ajur arttırmam var. Hemen şişimin üstüne doladım. Daha sonra iki tane düz ilmek örüyorum. 1, 2. Devamında sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraber kesiyorum. Ve hemen akabindeki sol şişimdeki ilk ilmeği ters ilmek olarak örüyorum.
İpimin yönünü değiştiriyorum. Sol şişimdeki ilk iki ilmeği birlikte örüyorum. Ördükten sonra iki tane düz ilmeğim var. 1, 2 düz ilmeğim. Hemen akabinde bir tane ajur artışım var. Şişimin üstüne doladım. Tekrardan iki tane düz ilmek örüyorum. Bir tane gizli arttırma yapıyorum parmağıma dolayıp ve hemen ayracımdan yardım alıyorum. Tekrar devamında iki tane düz ilmeğim var. 1, 2. Şimdi tekrardan kol çalışması yapacağımdan dolayı ne yapıyorum? Bir tane ajur artışı, yani şişimin üstüne doladığımdan tekrar devamında iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane daha ajur artışı yapıyorum. 2 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2 düz ilmeğim. Devamında bir tane ajur artışım var. Şuradan hemen sayıyorum. Herhalde burayı fazla geçirdim. 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 11. Şurada bir tane fazla arttırdığım alan var herhalde. Onu da şöyle hemen kısaca ne yapabiliriz? Sizlerinki tam gelmiş olabilir. Ben söktüm. Orada atladığımız bir bölüm olmuş. Şuradan aşağıdan ben bir tane arttırma yapacağım. Eğer sizlerinki de böyleyse zannetmiyorum olduğunu, çünkü ilk video çekimimde böyle bir problemle karşılaşmamıştım. Eğer eksik varsa sizde de hemen şuradan bir tane gizliden ilmek alabilirsiniz. Şimdi ne yaptık? Şuradaki sağ şişimdeki ilk iki ilmekten önce bir tane ayraç koymayı unuttuk. Hemen ayracımızı da ilave edelim ki sorun çıkartmasın bize. Şimdi yapacağımız işlem yan tarafa geçmek. Ben videoyu aslında çok uzun bir şekilde hazırladım sizlere. Bir yerde baktım seste bir problem var ve onu düzeltemedim. O yüzden baştan çektiğim için sökmek zorunda kaldım. Muhtemelen bir tane ilmeği atlamışım burada. Şimdi tekrardan ayraçlı olan bölümümüzdeyiz. Hemen ne yapıyorum? Ayracımı bu tarafa alıyorum. Ve sol şişimde 11 tane ilmeğim var. 11 ilmeğin ilk 3 ilmeğini örmeden alıyorum. 1, 2, 3. Devamında bir tane ters ilmek çalışıyorum.
Devamında bir tane düz ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar ipimin yönünü değiştirip bir ters ilmek çalışması yapıp hemen devamında bir tane düz ilmeği de örmeden sağ şişime aktarıyorum. Bir tane ters ilmeğim var ve sol şişimde 3 tane düz ilmeğim var. Bunlardan ilk ikisini örmeden alıyorum. Sonuncu ilmeğimi örmek zorunda olduğum için bir tane ters ilmek örüp örgümün arkasına geçiyorum. Bakın şimdi arkasına geçmeden evvel toplamda 6 tane ayracımız var. Hepsini farklı farklı renklerde kullandım. Model görmüş olduğunuz gibi şu şekilde büyümeye başlayacak ve şu şekilde, yani ense kısmından itibaren dönmeye başlayacak. Farklı bir teknik olduğu için değişik gelebilir ama inanın çok çok kolay ve mümkün olduğu kadar her bir ilmeği atlamadan anlatmaya çalışıyorum. Şimdi arka yüzdeyiz. Arka yüzde ilk ilmeğimizi ne yapıyoruz? Düz ilmekmiş gibi örerek alıyoruz. Pardon, örmeden alıyoruz ki ön yüzde ne yapmıştık? İlmeğimizi ördüğümüzden dolayı burada düz ilmek olarak örüyormuş gibi alıp örmüyoruz. İpimizi ön tarafa bu şekil topluyoruz. Daha sonrasında iki tane ters ilmeğimiz var. 1 ve 2. Devamında bir tane düz ilmeğimizi örüyoruz bu sefer. Çünkü arka yüzdeyiz. Tekrardan ipimizi ön yüze alıp bir ters ilmek çalışması yapıyoruz. Devamında bir tane düz ilmek örüyoruz. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ördüğümüzü unutmayalım lütfen. Bir tane ters ilmeğimiz var. Bir tane düz ilmeğimiz var ördüğümüz. Tekrar ipimin yönünü değiştiriyorum ve 3 tane ters ilmeğim var. 1, 2, 3 tane ters ilmeğim var. Hemen ayracımı sağ tarafa aktarıyorum. Bildiğiniz gibi şurada hemen bir tane ilmeğimiz var. Ters ördüğümüz bir tane gizli arttırma ilmeğimiz var. Böylece 2'ye çıkmış oluyor ilmek sayımız. Hemen ne yapıyoruz? Ayracımızı sağ şişimizi aktardıktan sonra 2 ters ilmek çalışıyoruz. 1, 2 ters ilmek. Şimdi karşıma ajur ilmekleri çıktı. Bunu ne yapmam gerekiyor? Bunu şöyle arka kısımdan örmemiz gerekiyor. Eğer şuradan ön kısımdan alırsanız gizli arttırma olacaktır. O bizim şu an işimize yaramıyor. Ne yapıyoruz? Ajur arttırmalarını bu şekilde yapıyoruz ki delik oluşturmamız gerekiyor. Bir tane ters ilmeğimiz var. Ters ilmekten sonra bir ajur arttırması daha var. Zaten kocaman bir delik olarak karşımıza çıkıyor. Hemen ne yapıyoruz? Ters ilmek olarak örüyoruz. Devamında iki tane ters ilmeğim var. Birinci, ikinci ters ilmeğim. Ayracımı sağ şişime aktardım.
Bir tane gizli arttırmadaki bölümüm var. Bakın. Şuradaki gizli arttırma, yani ilk ilmeğim gizli arttırma olan yerim. Hemen onu normal bu şekilde örüyorum. Devamında iki tane ters ilmeğim var. Birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim. Tekrardan karşıma ajur arttırmam çıkıyor. Hemen ajur arttırmamı da şöyle arkadan ilmeğimi alıyorum. Ve toplamda birinci, ikinci, üçüncü ters ilmeğimi örüyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane düz ilmek çalışıyorum. Tekrar ipimin yönünü düzeltip 3 tane ters ilmek tekrardan örüyorum. 1, 2, 3 ters ilmeğimiz var. Bir tane ajur arttırmamız var şurada. Hemen ajur arttırmamı da ters ilmek olarak ördükten sonra birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim. Hemen şuradan bir tane gizli arttırmadaki alanımdaki arttırmış olduğum ilmeğim var. Onu da ters örüyorum. Devamında iki tane daha ters ilmeğim var. Hemen ayracımın yerini değiştiriyorum. Bir tane ajur artışım var. Hemen onun da artışını yapıp bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane ajur ilmeği örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. 1, 2. Ayracımı sağ şişime aktarıyorum. Hemen şurada birinci ajur artışı gibi geldi. Burayı düzeltmemiz lazım. Hemen şu şekilde tam düzeltmemişiz. Evet. Şu şekilde gizli arttırmamı yapıyorum. Şöyle. Bazen aksilikler çıkabiliyor videolarda. Burası bizim gizli arttırmadaki bölümümüz. Ayracımız çıkmasın. Evet. Gizli arttırma ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi de ördüm. Ne yapıyorum? Tekrardan ayracımı değiştirdikten sonra 3 tane ters ilmek karşımda. Birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim, üçüncü ters ilmeğim. İpimin yönünü değiştirdim. Birinci düz ilmeğim örüyorum. Bir tane ters ilmeğim, onu da örüyorum. Tekrar ipimin yönünü değiştirip bir tane düz ilmek örüyorum. İpimin yönünü değiştirip bir tane ters ilmek örüyorum. İpimin yönünü değiştirip bir tane düz ilmek ördükten sonra sol şişimde 3 tane ters ilmeğim var. Bunların hepsini ters ilmek şeklinde örüyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü ters ilmeğim.
Şimdi modelimiz bakın yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Ajurlarımız şurada deliklerini kendiliğinden oluşturmaya başladı. Ne yapacağız? Bir üst sıraya geçeceğiz ve sizler diğer videoya geçeceksiniz. Bir miktar böyle video videoya gideceğiz. Ondan sonra hızlanacağız, merak etmeyin. Hepimize kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.